Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Hepinize kanalımda iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu günleri sizlere Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'ndan farklı farklı açıklamalar yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Hazal Subaşı Adını Sen Koy dizisinden bittikten sonra e, Çukur dizisine teklif aldı ve Çukur dizisine katıldı. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı Çukur dizisinde Nehir adına canlandırıyor ve Yamaç Koçovalı'nın sevgilisi gibi rol aparıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç ise Hazal Subaşı'yla birlikte oynadığı Adını Sen Koy dizisinden çıkandan sonra e, pandemi nedeniyle e, birkaç vakit ekranlarda görsemedi arkadaşlar. Ve evet, şimdi ise Erkan Meriç Savaşçı dizisine teklif aldı ve Savaşçı dizisine katılıyor arkadaşlar. Evet, hepinizin merakla beklediği Savaşçı dizisi beşinci sezon yüzüncü bölümüyle ekranlara yakın zamanlarda gelecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç'in e, nasıl değişip yeni karakterini nasıl olacak hepimize çok meraklı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lütfen kanalımızı izlemede kalın ve Erkan Meriç'in resimlerde gördüğünüz gibi e, Savaşçı dizisi Kılıç Timinin kadrosunda görün arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar.